Merhaba arkadaşlar, Delta etkisi, yaş grubu değişti. Koronavirüs artık en çok onları hedef alıyor. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza ayrıntılı bir şekilde geçelim. Biliyorsunuz ki ülkemiz de dahil tüm dünya korona ile mücadeleye devam ediyor. Bununla alakalı da çok önemli açıklamalar var. Yaklaşık iki yıldır hayatımızda olan koronavirüs sınıflandırıldığında Delta, zira Delta dünya genelinde vaka artışlarının an nedeni olarak gösteriliyor. Bilim dünyası son dönemde neredeyse tüm mesaisini bu varyantı anlamaya ayırmış durumda. Delta ile ilgili araştırmaları sürdürürken Amerika'dan hayli korkutucu bir açıklama geldi. Nebraska Üniversitesi Tıp Merkezi'ndeki Küresel Sağlık Güvenliği Merkezi'nde eş direktörü James Lawler ezber bozan açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada otuzlu yaşlardaki yetişkinler için hastaneye yatış oranları rekor seviyeye ulaştı dedi. Ve bu sadece otuzlu yaşlar için değil, otuz ila yirmi beş yaşındaki gençler için de önemli açıklamalar geldi ve bu kişilerde de yirmi beş ila otuz yaş kişilerinde de ise, e, hastaneye yatışlarda büyük artışlar olduğunun dikkatini çekti. Bu değişimi delta etkisi olarak açıklayan, e, bu artık sadece aşısızların pandemisi değil, gençlerin de pandemisi ifadelerini kullandı. Yani gençlere burada büyük bir uyarı, büyük bir dikkatli uyarı yapıldı. Bununla beraber otuzlu yaşlı hastaların hastaneye yatma oranı bir önceki haftaya oranla yaklaşık yüzde yirmi beş arttı. Yani gençler de artık bu hastalıktan etkileniyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.